Merhaba, çevremizi korumak amacıyla ve duyarlılık, çevre duyarlılık kazanmak amacıyla bu poşetleri dağıtıyoruz. Lütfen pikniğinizi yaptıktan sonra çöplerinizi buna bırakarak büyük çöp kutularına koyalım ve çevremizi koruyalım.
Çöp poşeti dağıtıyoruz ve bu duyarlılığı herkeste oluşturmaya çalışıyoruz. Çöplerinizi bizim de verdiğimiz poşetlere koyup eğer atarsanız bizi memnun etmiş olursunuz. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sağ olun. Sizleri de bekleriz.
Nasıl bırakırsanızsa bir dahaki sefere o şekil bulursunuz.
Evet.
Mantığı var.
Çokça sıkıntısını yaşadığımız, işte insanlarımızın belki bilinçsizliğinden, belki tembelliğinden sürekli yerlere çöp attığını gördük ve bunlarla nasıl bir mücadele edebiliriz dedik ve gönüllülerimizle birlikte, bu tabii Siirt'ten gönüllülerimiz var, artı iki tane de şu anda Ukrayna'dan gönüllümüz mevcut. <clears throat> Tüm gönüllülerimizle birlikte kalede piknik yapan tüm ailelerle öncelikle hem bir hasbihal ettik, sohbet ettik, hem de çöp poşeti verdik. Bir farkındalık yaratmak istedik ve çöplerini işte sağa sola atmayıp çöp poşetlerine bırakıp ondan sonra çöp konteynerlerine bırakmaları için ricada bulunduk. Hepsi de çok olumlu karşıladı, çok teşekkür ettiler ve tüm çöpleri de bu şekilde bertaraf etmek istedik. Aynı zamanda gönüllülerimizle de daha önceden dağıtılan, atılan çöpleri hep el birliğiyle burada topladık. Topladıktan sonra çöp konteynerine attık. Bu şekilde hem gelen burada piknikçileri bir farkındalık yaratmak istedik. Çevremizde daha temiz, daha duyarlı, daha hassas olması için ricada bulunduk.
Remzi Sansar ben, Tillo Belediye Başkan Vekiliyim. Cedid Derneği Başkanı Serdar Bey, çöp konusunda hassasiyetleri dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. İlçemize yaptıkları bu ziyaretten dolayı biz de çok mutlu olduk. Biz de onlara eşlik ettik. Hep beraber duyarlı bir şekilde çevrede olan ziyaretçilerimizin attıkları çöpleri temizledik. Gerekli uyarıları da yaptık. Çöp torbalarımızı dağıttık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
As part of our volunteering, we are cleaning environment and people also join this activity.
Bugün burayı temizlemeye geldiler ve birçok insan bu etkinliğe katıldı. Çok güzel geçti onlar için.
Also, we will <laughs> have a picnic in this place and I am really happy for it.
Ayrıca bundan sonra beraber piknik yapacağız insanlarla. Bunun için de çok mutlular.
Okay, today we cleaned environment and helped people to be happy.
Bugün çevreyi temizlediler ve insanlara mutlu olmaları için yardımcı oldular.
We really love Siirt because I and my friend wanted to open Turkey, but not a like touristic place, but like real Turkey with culture, tradition, and so on.
Siirt'i çok sevmişler. İnsanlarla buraya turist olarak değil de yerel insanlarla tanışmak için gelmişler ve çok beğenmişler.
Yes, thank you.
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.